Özellikle altını çizerek söylüyorum. Sizin verdiğiniz cevaplar normal orman alanı olan alanlar içindir. Buna itirazım yok. Elbette ki burası Muz Cumhuriyeti değil. Bir ormana taş ocağı işletilecekse elbette ki ruhsat alacak. Benim söylediğim alan ise uluslararası anlaşmayla sınırları belirlenmiş, hükümetiniz tarafından imzalanmış ve nükleer santral kurmak üzere tahsis edilmiş alan. Etrafı çevrilmiş, şu anda özel bir güvenlik alanı olarak kabul ediliyor. Ben milletvekili olarak oraya girmek için hükümetinizden izin almak zorunda kalıyorum. Herkese kapalı. Böyle bir alana taş ocağı işlettiğini söylüyorlar. Ve buna yani taş kafalılar bile güler diyorum ben de. O yüzden şu anda bilmediğinizi söylediniz, anlıyorum, saygıyla karşılıyorum. Ben bu sözünüzü bana yazılı cevap olarak vereceğinizi düşünebilir miyim diye soruyorum.